Sayısını Allah'ın bileceği kadar insan geldi. Hiç kimseye ait burada bir şey kaldı mı? Yok. Hepsi geldi, Allah'ın kendine verdiği oyuncaklarla oynadılar, gittiler. Mesele o oyuncakları doğru kullanmaktır. Hepsi fanidir. Alışveriş yapacaksın. Allah ile alışveriş yapman gerekir. Bakıyorsun sarılmış dünyaya, sarılmış nefsine, sarılmış arzularına, isteklerine, sarılmış benliğine, kibrine, kendini bir şey zannediyor. Yani sen yarın toprağın altında vuracaksın da. Neyin var senin? Senin neyin var? Nasıl kibirleniyorsun onunla? Kime karşı kibirleniyorsun? Allah'a karşı mı? Neden? Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz, kalbinde zerre kadar kibir bulunan cennete giremez dedi. Taşıyamazsın. Benliği taşıyamazsın. Ben diyemezsin. Bence diyemezsin. Bana göre diyemezsin. Yoksa imanını kaybedersin. Zerre kadar senin kalbinde kalacak olsa cennete giremezsin.